Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Son zamanlar konumuz Chiron. Acaba Chiron Oğlak'ta olunca nasıl bir tepki veriyor? Nasıl bir konularımız olabilir? Arkadaşlar, Chiron'un e, Oğlak'ta olunca olan konusu aslında böyle kariyere, status, düzen, belki devletle olan konularımız da olabilir. E, orada böyle e, kendimizi göstermek istiyoruz. Belki e, babayla ilgili, belki baba çok çalışmıştı ve babaya kendimizi ispat etme gibi konumuz vardı. Belki millete, belki insanlara kendimizi ispat etmek istiyoruz ve durmadan çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Fakat bu kariyeri yaparken belki önümüzde birkaç pürüzler çıkabilir. Belki kariyeri yaparken e, istediğimiz gibi elde edemiyoruz ve durmadan savaş alanında, sanki önümüzde durmadan böyle bir taşlar gibi olabilir. Burada böyle bir kırgınlık, yani üzülme, e, yani duygusal üzülme, yani duygusal olarak böyle bir kariyerde istediğimiz statüse gelemediğimiz, yani bazen illa kariyer olmuyor, evlilik de bir status oluyor arkadaşlar. Yani bir mal mülk edinmek de status oluyor. Belki burada istediklerimizi elde edememişizdir gibi konular da olabilir. Ee, yahut, <clears throat> yahut iş hayatımızda biri bizden daha iyi olabilir. Bir başkası bizden daha yüksek bir yere gelebilir ve bunun korkuları olabilir. Ee, yahut da bir firmadayız, biri geliyor, acaba yerimizi alabilir mi gibi korkularımız olabilir. Ve burada kırgınlıklar olabilir gibi konular arkadaşlar. Yani e, burada e, kendimizi topluma ispat etmek istiyoruz. Belki devletlerle de ilgili bir takım sorunlar olabilir bu ara arkadaşlar. Devletle ilgili bir e, yanlış hatalar yapmış olabiliriz. Ya da durmadan e, dürüst olma isteği, her şeyi doğru yapmak isteği, tek bir yanlış olmaması isteği. Burada kırgınlıklar yaşayabiliriz arkadaşlar. Yani e, bunlar böyle beyin altı korkular da oluyor arkadaşlar. Yani burada bir duygular, e, çelişkinlikler olabilir gibi konular arkadaşlar. Yani bunlar çok özel konulardır. Yani eğer görürseniz bir insan acayip çok, çok kere bu insanlar o kadar çok çalışıyorlar ki özel hayatının önemsiz olduğunu düşünürler. Yani durmadan çalışırlar, çaba ederler, yaparlar ve tamamen duygularını kapatırlar ve tamamen her şeyi böyle kapatırlar. Ve derler ki ben e, özel hayatımda çalışmak istemiyorum, e, değer vermek istemiyorum, yapmak istemiyorum. Çünkü sanki kariyer hayatının daha önemli olduğunu düşünürler. Yani bir yere gelmek e, o kadar bir derin düşünce olur ki şöyle bir duygu da oluyor çok kere. Eğer ben hayatta bir şeyler başardıysam, bir yere geldiysem o zaman ben önemli biriyim. Yani e, eğer bir insanlar beni sevmiyorsa önemli değil. Önemli olan benim bir şeyler hayatta başarmamdır. Yani insanlara bazen böyle çok duygusuz davranabilirler. İnsanlar böyle uzaklaşıyorlar ara sıra. Çünkü e, status e, çok önemli oluyor arkadaşlar burada. Ya da bir insanları parayla satın alabilmek duygusu gibi konular olabilir. Yani ya da bir insanları böyle ezme duyguları olabilir. Çünkü kendilerini gösteriyorlar. E, konkurentleri yani e, pek sevmezler. Yani bir insan gelir, e, belki benden daha iyi olacak diye. Yani bu insanı tahammül etmeyi sevmezler. Bir, başkalarının kendilerini yerine almalarını istemiyorlar arkadaşlar. Bu biçim korkular, kırgınlıklar, acılar, şifalanmalara gereken olabilir. Ve bunları nasıl şifalanıyorlar? Çok kere şöyle bir konu olabilir. Belki hayatında bir yere gelememezlik duygusu olabilir. Yahut da bir şeyi başaramamak gibi duygusu da olabilir. Yani çok kere mesela bir firmaya girerler. Orada düzen yoktur. O firmaya düzen yaparlar. O firma düzeni olmayan, nasıl düzeni kuracağını, nasıl hayatta bir şey başaracağını bilmemiş bir firma olabilir. Yeni bir firmadır. Orada bir düzen kurar ve böylelikle kendi düzenini de düzeltir. Belki kendi düzeninde olmayan bir düzen. Belki çok kere şunu da görüyoruz. E, kendi hayatlarında bir düzen olmuyor. Yani illa çalışmak değil, bunun tam tersinde yaşayabiliyorlar. Düzeni kuramayan, hayatta başarıyı elde edeme, edememek duygusu e, oluyor çok kere arkadaşlar. Ve burada e, mesela bir şifalanma yaşayabilirler. Yahut da e, bir firmanın e, bakarlar, kağıt işlemlerine falan ilgilenirler. Ya da belki karşına insanlar çıkarlar, derler ki ben bir şeyi hayatta elde edemiyorum. E, kendi e, ya da çok elde ediyorum ama çıkamıyorum ve orada insanlara e, öğretiyorlar aslında düzeni kurmayı. Düzen nasıl yapılır? Belki e, yasalarla ilgili, belki onlara bir hocalık yaparlar. Belki orada bir öğretmenlik yaparlar gibi konular aslında arkadaşlar. Yani düzeni olmayan insanlar o insanlardan çok güzel düzen öğrenirler. Ya da hayatta bir şey elde etmiş insanlar belki şunu da öğrenebilirler. Ee, evet ben hayatta bir şey elde ettim ve yetinmeyi, azla yetinmeyi de öğrenirler. Yahut da hayatta elde ettiklerinde şükretmeyi öğrenirler. Ve burada aslında güzel çalışmalar da oluyorlar. Özellikle bir, el ele verip bir şeyler başarmak, bir şeyler çalışmak, güçlü güçsüzün birlikte bir denge kurmak gibi konular da olabilir arkadaşlar. Ve aslında burada güzel şifalanmalı olabilir. Ama dediğim gibi yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bir bakmak lazım yani hangi derecede. Şimdi Chiron, Chiron'da açılar nasıl yapılmış? Haritada bütün gezegenler nasıl bir duruşta? Ona bir bak bakarız. Yani şimdi bu böyle bir misal verdim. Bunun böyle bir konusu olabilir. Bunun belki bambaşka bir konusu da olabilir. Yani başka bir evde belki parayla alakalı bir konudur. Yahut yakın çevreyle alakalı bir konudur. Ya da belki yakın çevreyle bir düzen kuramıyorsunuzdur. Yahut da yakın çevreyle bir yere bir şeyi elde edemiyorsunuz. Belki arkadaş içinde bir kavgalar içindesinizdir. Yani Bunlara bir bakmak lazım. E, ve burada önemli olan şifa, şif-, şifa şöyledir. Çok kere bu insanlar gelir ve sizde e, olanlar onlarda yoktur ve onlar sizden bunları öğreniyorlar. Ve onlar e, bir düzen kurdukça, bir yerlere geldikçe e, karşınızdaki insanlar, siz de bunları gördükçe, aa evet bunlar insanlar yapabiliyor, o zaman şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Yani konu budur. Mesela birinin para kazanmaya yardım etmek, ona bir düzen kurmak para kazanmada. E, yahut da ona kariyer hayatında nasıl kariyer yapılır, nasıl çaba verilir, nasıl disiplinli çalışır, başkalarına öğreterek ya da başkalarına örnek olarak. Tek babanıza kendinizi ispat etme duygusu değil de başkalarına kendinizi göstererek başkaları sizden öğreniyorlar ve bir yerlere geliyorlar aslında. Budur şifalanma. Umarım sizler de güzel şifalanırsınız, iyileşirsiniz. Çünkü arkadaşlar şunu hiç unutmayın. Herkesin haritasında Chiron bir yerde vardır ve herkesin haritasında istesek de istemesek de bir kırgınlık noktamız vardır. Birimiz kabul eder, birimiz kabul etmez ama vardır. Önemli olan o kırgınlık noktası değil. Sonra bunları çalıştırırız, şifalanırız, iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve kendinize iyi bakın.